Episode Dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda zamanın kapılarıyla buluştuk. Hangi kapı hangi kapıdır siz bize anlatırsanız.
Kapı gibiyiz.
O güzel kapı gibi bir daha daha havalı da girebilirim.
<laughs> Tabii.
Beceremedim ama her zaman olduğu gibi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İlk bölümü izledim. Gayet keyifli ve kitabı okumuş biri olarak izledim.
Aa, ne güzel.
Evet, hatta Ayşe Öbürü bu film dizi olmalı deyip sonra sizinle karşılaşmam çok hoş oldu.
Aa,
İlginç, demek ki mimarı sensin bu işin.
<laughs> Değilim yani.
<laughs> İlk enerjiyi sen yolladın o zaman.
<laughs> Yani olabilir, bir şekilde olabilir. Hala çekiyorsunuz.
Çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Settesiniz.
Hı hı.
Ama ilk start ne zaman verilmişti?
2 ay önce.
2 ay önce, yani biz şu anda Mayıs'ın sonlarına doğru yaklaşmışken
Tabii Nisan.
Evet. Nisan başı değil mi?
Nisan başı bayağı da hızlı çekilmiş gibi hissediyorum o zaman.
Öyle aynen.
Yani 2 ayda bu kadar.
Maşallah diyeyim, iyi ilerliyoruz.
Maşallah.
<laughs>
<laughs>
Hızlıdan öte uyumlu olunca tak tak biter bu işler yani.
Hemen tak tak ilerliyor. Peki senaryo kısmına geçelim. İlk kitap okudunuz mu?
okumadık.
Ya,
Ben okumadım çünkü bana dediler sen kitapta yoksun. Kafam karışmasın diye okumadım.
Ben de yokum.
ha,
Evet.
Gerçekten.
anladım.
Bitirdikten sonra okuyacağım.
Benim karakter de yok.
Bir dakika Elçin, sen de yoksun.
Yani şey direkt bir de ben de etkilenmek istemedim pek.
Evet. Ama yoksun. Şu an düşünüyorum.
Evet.
Evet. Kitapta öyle bir karakter yok.
Evet, şu üç karakter de kitapta yok.
Evet.
Biz dizi versiyonunun yepyeni karakterleriyiz.
Harika, çok mutluyuz. Bu dizi gerçekten dizi versiyonu.
Evet.
<laughs> Senaryo ilk geldi, ne hissettiniz? Yani bu iş tamam, biz buradan gizemden romantik komediye bir şekilde bu dağılımın içinde. Yani kendinizi nasıl buldunuz karakter olarak?
Ben mi başlayayım? Bana bakıyorsunuz.
Buyurun.
Başlasın.
Buyurun buyurun.
Buyurun.
Ya benim için şey çok maceralıydı.
Benim için şey değil.
Saf kötü olmak. Hani şey derler ya, kötü karakter oynuyorsunuz.
Nedensiz. Hiçbir şey yok.
Bu oyuncu kötü mü?
Evet.
Değil aslında falan derler ya.
Evet.
Bana sor mesela. Kötü.
Alper kötü mü?
Kötü.
Yani <laughs> hani şey vardır ya,
<laughs>
Kötü birisi.
kötü ama bir sor neden? Hani bildiğin Raskolnikov hikayesi gibi.
Yani bu alakası yok, öyle şeyleri yok.
Hı hı.
Bence bayağı kötü bir adam yani.
Hı hı.
Bunu oynamak da ilginç bir deneyim ya. Çünkü şey oluyor, insan hani atıyorum bir araba beğenirsin.
Hı hı.
O araba trafikte gözüne çarpmaya başlar.
Evet, algıda seçicilik dediğimiz şey, evet.
Algıda seçicilik, evet. Şimdi bilimsel söylemek istemiyorum.
Niye?
<laughs> Çok iyi.
Anlamayız diye mi anlarız?
Yok, o yüzden değil canım.
Oo, ekibi sevdim.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi. Sonunda
Sen anlarsın kızım, sen Avusturya Lisesi mezunusun.
Orada mı bilim öğrendim?
Aralar
<laughs> Şu an benim geçmişimden neden bahsetmiş ya?
<laughs> yani <laughs> Avusturya Lisesi'ne bağlandı iş.
<laughs> Neyse. Evet, bir de şey geçmişi, antik history <laughs> diyerek.
Ben bu yani ilginç bir
Yani o algıda
Daha da
belgesel.
seçicilik,
arttırdın yalnız, farkında mısın?
<laughs> Bir de Boğaziçi var filan diyerek ben girip konuşturup.
<laughs> Bir de oradan devam.
Sağ ol canım.
insanların kötü taraflarını görmek hoşuma gitti şimdi. Yani algıda seçicilikte. Yani bakınca aslında
Şu an sen onları mı görüyorsun? Bu şöyle, bu şöyle.
karşına çıkıyor, evet.
Tipoloji diye bir şey vardır ya, hani atıyorum benim gibi bir tip hep
Bence benim tipolojim kötü adam değil yani.
değil ya.
Evet.
Hiçbirimizin değildir diye düşünmek istiyorum.
Yani biz başka bir...
Bence çok güzel olur ama.
Senden de olur. <laughs> Böyle masum gözüktüğüne bakmayın.
<laughs> Buna bakma.
<laughs>
Genelde katil bu çıkıyor biliyorsunuz değil mi?
Evet.
<chuckles>
Senden de olur diye.
Ya ben de çok kötü oynadım filan.
Hı hı.
Ama bizim daha önce çalıştığımız işte parlak delikanlıydı mesela, değil mi? Ben de senin halandım.
Tabii sen hala.
Biz değişik kombinlerle
Halen halamsın.
Ya, bir araya geliyorsunuz.
şeyde <laughs> evet kaç yıllık da arkadaşız.
Yani çok iyi. Evet, bu ara halasıyım diye.
Çok istiyorsan söyle.
<chuckles>
Hala halamsın. Hala.
Hala halam.
Tabii her zaman. Yok öyle hakikaten.
<chuckles> Peki sizin karakter efendim geldiğinde siz onu nasıl tanımlarsınız? Ne hissettiniz?
Yani spoiler verecek miyim diye korkuyorum ama
Ben vermedim.
Veriniz.
burası verilebilir bir yer herhalde.
Benim burası spoiler cenneti.
Şimdi yaşımız ortaya çıkacak ama Dallas'ı biliriz.
Tabii ki.
Sue Ellen'ı biliriz.
<gasps> <laughs>
İşte ben oyum. <laughs> Bak aldım, hop aldım seyirci.
Ben bilmiyorum Dallas neydi o?
Ya <laughs> tamam o.
<laughs> Yaşımız çıkmıyor ya.
Oo.
En çok bilmeyen de benim o.
<chuckles>
<laughs>
Yani gerçekten o.
Bunu evet. Hı hı.
Ve böyle Samantha'nın
Samantha gibi bir şey. Sex and City.
He.
Evet.
ama daha domestiği.
Evet. Ha, domestik Samantha.
Daha domestiği ve zengin adamla evlenmişi sonuçta Samantha şeydir. Bir de elinde
Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi.
Deli deli.
Evet.
durmadan viskiyle dolaşır.
Hı hı.
Hatta Friends'de sonra bir Amerikan şeyi dizilerinden akıyorsa espri vardır.
Evet. Hı hı.
Kadın bir içkisini bitirmedi. Hepsini sarhoş olup olup hop diye <laughs> şöyle dolaşıyor.
Hop atıyor finalde tabii. <chuckles> <laughs>
Bana bunu yapamazsın hop diye atıyor, öyle bir tip. Hiç içkilerini bitirmiyor kadın diye bir espri vardır.
İçemiyor setten sete. <chuckles>
Bir de bizim şey için Sue Ellen şeydi yani bir de şey.
Çok özel bir karakter yani.
Tabii Linda Gray ve ben onu New York'ta
Güçlü kadın oyuncu tabii.
Çok doğru
Aha.
oyunda izledim canlı
biliyorsun.
Gerçekten.
olarak, evet.
Of, New York'ta bir oyun nasip olmadı.
Çok iyi de bir oyuncu falan böyle sevdiğim bir, hala da ne yapıyor tam bilmiyorum ama aktif hala, kaç yaşına gelmiş ulaşı.
Hı hı. Sahnelerde.
Sahnedesini bilmiyorum ama aktif.
Anladım.
Yani şey aktif dediğim yani arayınca çıkıyor şunu yaptı bunu yaptı diye.
Ha, devam ediyor bir şekilde.
Evet.
Elçin, senin rol hep çok aşık gibi.
<laughs> Yani benim rol yani öncelikle
Chucky gibi bir şey. Kızıl saçlı da.
Ya!
<laughs>
<laughs> Ben bu programı çok sevdim.
Sen şu an
Yani zamanın kapılarında bambaşka şey. O diyor Sue Ellen'ım, o diyor başka, o Chucky oldun.
yani şu an kötü üçlü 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 Dark Side'la şu an
ben kendime Chucky demezdim.
Bize bir, evet, bize Todd'da bir program verirseniz biz herkesi bir şeye benzetebiliriz.
yapıyorsun paralel.
Samantha, Chucky, Darth Vader.
Samantha, Chucky. Benden ne çıkar bilmiyoruz.
Darth Vader. Yaparız bir şey.
Yapar bir şey. Okey, yaparız bir şey.
Bir minik doğaçlamayla içini açarız
Yani
Hemen açılır.
önce.
Tamam.
bu böyle birazcık benimki biraz böyle şey gibi, hani nasıl diyeyim, çok aşık olduğu için kötü gibi gözüküyor.
Saat varsa.
Ama değil.
Hırslı aslında.
Bak bu oyuncular hep böyle yapar.
Ama değil.
Bak.
Kötü karakter
<chuckles>
Ama değil ki.
oynarlar, kötü değil. Çok iyi aslında
Ama değil ki.
Ama
Değil yani.
özünde falan değil.
Ne kötülük yaptığını görüyoruz. Bir kötülük yaptığını görmüyoruz yani.
o çok iyi.
Patetik takıntıları var diyor.
Sen buna kötülük diyebilirsin ama bu kötülük değil aslında.
Seninki bence obsesif yani biraz.
Bayağı takıntı.
Yok, obsesif değil ya.
Okey.
Değil, değil, değil. Asla değil.
İşte
Chucky
Sevdiğini
karakterini savunuyor.
obsesifti.
Aferin.
sahipleniyor.
Oyuncu.
Tanıları.
Sahiplenen bir karakter.
Evet.
Yani sevdiğini sahipleniyor.
Hı hı.
Çünkü gerçekten yani hani durdukları yere de olmuyor hiçbir şey.
Ama bu platonik bir şeyden bahsediyoruz burada.
<laughs> Tabii platonik bir şey. Aman tamam evet öyle.
Keşke yani <laughs> keşke yani biraz
Ama tamam evet kötü falan. <laughs> Biraz savunayım dedim. Ama tamam evet falan.
Ama kötü ya filan.
yani <laughs> keşke İbrahim Selim de burada olsaydı, ona da şey sorduk.
Yani
Abi medya patronu olacaksın herhalde finalde değil mi diye. Çünkü arka arkaya gidiyor. Sizin bu yazılım dünyası işlerinden anlama tecrübeniz nedir peki? Bu iki tarafın.
bende yok. Bende yok.
Ben zaten yazılımdan anlamam gerekmiyor.
Ha şey, Elçin olarak soruyorsun değil mi? Ha, yok bende yok.
Evet, genel, evet yok.
Aynen yok. Hayır.
Benim sevgilim yazılımcı. Bir şeyler diyor, yazılım işindeyim diyor.
Ay sevgilisini hacklemesin, ayrılmayın sakın, bir şey yapmasın.
Beni anlamıyorum. Bilmiyorum. O her zaman olabilir.
Yok ya, ben çok
<laughs> Hiç anladığım bir şey değil.
bu sayılarla ilgili bende disleksi var. Hiç anlamam o yazılım falan.
Aha.
Yani şöyle olur ya, bilgisayar bozuldu, çözemiyorum, ne yapacağım?
Bilgisayar ama.
Fişini tak kardeşim. Aa, fişi çıkmış.
Fişine takın <laughs> bilgisi.
Yani benim teknolojiyle ilişkim bu, evet.
<laughs> Olay bu kadar. Peki bu dizi kaç yani bölüm olacak? Biz şu anda
10 bölüm.
10 bölüm olacak.
normal bir dijital platform akışından daha farklı gidiyor Toddo o zaman. Normalde hep 8 verirler, bize 10 bölüm veriyorsunuz.
Evet, onu da anlamam yani. 8 eksik hissettirir. 10 iyi yani, 10.
Değil mi? 10 iyidir. 10 bölüm.
8 yani, niye 8 yani?
<laughs> Mini dizi gibi geliyor bazen bana 8.
Bilmiyorum ki.
Mini dizi zaten <laughs> çünkü.
Değil mi? <laughs>
Ya 13 de olabilir, 10 da olabilir yani.
Olabilir.
İşte sayılarla aram iyi değil demiştim.
Onu ben çok şey yapmamam lazım. Onu anladım. Peki kendiniz özel bu aralar ne yapıyorsunuz? Kendiniz. Bu yaz.
Sorguluyorum filan dedim.
Müzik, sinema, tiyatro. Nerelerde görüyoruz sizi? Neler?
Ben tiyatroya ne yapma...
Efendim bizim...
Pardon Elçin Hanım, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Pardon Sayın Çaki.
Sayın Çöki. <laughs> Hı hı.
Bizim oyun var. Son 2 oyunumuz olacak ama sezona devam edecek.
Evet. Süper.
Buyurun gelin beklerim ona da.
Seve seve.
Titus Andronicus'un bir uyarlaması.
Hı hı.
Shakespeare mi oynuyorsun sen? Hiç çağırmadın beni.
Yok uyarlaması. <laughs> Ya evet ama yani uyarlaması.
Uyarlama. <laughs>
Ben de Shakespeare yapmak istiyorum. Buradan herkese.
Titus Complex diye DasDas'ta oynuyoruz.
Güzel, süper.
Buyurun bekleriz. Çok da güzel bir oyun oldu bence.
Sezon güzel geçti.
Yani güzel geçti, gayet keyifliydi. Ya bu böyle Türkiye'de çok da görmediğimiz bir tarz bir şey aslında.
Hı hı. Farklı bir kurgu izletiyorsunuz.
Evet yani bir film nasıl çekilir? Bir korku filmi nasıl çekilir?
Sahnede görüyorum. O bir de sahnedeyiz.
Bir de üzerine bütün dekor iki katlı bir ev nasıl döner? Ve falan gibi böyle gerçekten.
Prodüksiyon yüksek bir iş.
Hem öyle hem de söylediği söz de bence çok değerli. Yani sistemin hiçbir zaman yani hep, her yerde söyleniyor, hep söylüyoruz ama bizim anlatma biçimimiz çok güzel bence.
Hı hı. Aa, çok merak ettim.
Buyurun gelin beklerim aynen.
Çok merak ettim. Var mı kitap, yazıyor muyuz bir şeyler?
Vallahi geliriz. Karalıyorum, oyun yazmaya çalışıyorum. Çünkü oyun bulamıyorum. Yani çok istiyorum tiyatro yapmak.
Hı hı.
Ama bulamıyorum.
O zaman kendin yazacaksın.
Çünkü evet, mecbur kalıyoruz yani.
Ben de mesela kendime sevgili yapmayı düşünüyorum. Bulamıyorum.
Şey vardı.
<laughs> Aha çok iyiydi.
Fatma Girik ile Kemal Sunal'ın
<laughs>
<laughs> Yapamıyorum.
filmi vardı ya.
Ya bak onu ne olur onun remake'ini yapalım.
<laughs>
Çok istiyorum.
Hangisinin ya?
Robot çok iyi. Bence çok iyi.
Fatma Girik'le Kemal Sunal. Ben bunu bütün röportajlarımda bana sorulanlara
Millet yazıyor
Söylüyor.
söylerim ya.
her gerçek oldu, her gerçek oldu.
Ay biz onu yaptık 80'lerde.
Ne her'ü ya? Yapılmışı var abi.
Evet.
Evet doğru.
Aa, bir anda coşma. Bir Japon işi.
Japonya'dan tabii. Japon işi, yes.
<chuckles> Evet, Türk işi, Japon işi.
Aa, Japon işi.
Evet, hatırlıyor musun?
Evet hatırladım.
Selen, sende ne var?
Ben şimdi...
Yani yazmaya çalışıyorum diyeyim. Şimdi oyun yazmak çok zormuş.
Çok zor bir şey evet. Bu tekst çıkarmak, evet.
Ama fikir bulmak yetmiyormuş. Yani onu işlemek bambaşka bir mesai. Beyin yakma dönemindeyim.
İşte matematik orada felaketlere götürüyor insanı.
O da orada kötü olunca zaten belli ki olmayacak falan.
Oo.
Şaka yaptım ha falan.
Hayır benim canım benim biliyorsun timing çok iyidir timingim. Daha önce oynadık bilirsin.
Zzz.
Şu anı izleyen der ki çok kötü anlaşıyorlar.
<laughs> Ya çok tatlılar.
Bunlar kesin kavga ediyorlar falan diye.
En sevdiğim ekip şeyi, formu.
Biz çok keyifli bu arada
Evet,
Ya
çalıştık yani.
evet.
evet.
Ben çok seviyorum bu formu. Selen, seni kestik, kusura bakma. Ne yapıyorsun şimdi?
Estağfurullah. Ben şu an yeni şeyler planlıyorum.
Neler var?
Bütün Kadınların Kafası Karışıktır. Benim yazdığım Ece'nin 98'de yazdığı romanının temalarından filan iki ayrı kastla devam etti.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Toplam 4,5 senelik bir şeyi var ve iki ayrı kast 10 sene içinde.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onu bitirmek bir şey oldu. Hem bir eskiye, evet, ya eskiye şey ama artık bitmesi gerekiyordu.
Boşluk gibi değil mi? Hı hı. Hı hı.
İşte onu yeni bitti o.
Üzgün müsün? Bence halen çok üzgünsün bittiği için.
Yo üzgün değilim artık o zaman çünkü ikinci yapılışı bile bana biraz fazla gelmişti aslında.
Hı hı.
10 yaş genç bir kadroyla yaptık.
Ama tabii jenerasyon da değiştiği için hep yok, çok güzel.
Evet ve ben aslında yazımı hani ben ikinci seferde bitirdim.
Hı hı. Aa.
Ece'nin bir arkadaşları var. Onlar en orijinal yani o kitapla birebir bir şey yok.
Hı hı.
Kitaptaki temalar var.
Evet.
Bir de kadın mevzu, Türkiye'li kadın anlatan bir şey var filan.
Hı hı.
Dört erkek, dört erkek dedim bak. Dört kadın bir erkek bir hikaye.
Hı hı.
Onlar izleyip şimdi olmuş dediler. Yani ben aslında 10 senede yazımı bitirdim. <laughs> Kendim de oynadım bu seferkinde.
<laughs> Ya evet. Demek ki organizma gibi zamanla beraber, evet.
Yani işte benim ikincil bir şey yazmak.
Hı hı.
Ama hep olan bir şey. Bu şey de çıktı.
Aynı zamanda hocadır üniversitede. Benim hocam da üniversitede.
Ya, evet, hakikaten öyle.
<laughs> Sinir oluyor bunu söyleyince.
Kitabını çalmıştım. Her yerde söylüyor bunu.
Kitabımı hala vermedi.
Yani inanın.
Çehov ve Stanislavski mektuplaşması
Evet, vermeyeceğim. Git kendine al. Paranı da kazandın.
<laughs>
Vermeyeceğim o kitabı sana.
kitabımı hala vermedi. Buradan mağduriyetimi Esra Hanım pardon <laughs>
Bitir bunu. O Çehov kitabını hiçbir zaman
Esra Hanım ya,
Yasemin Hanım
vermeyeceğim.
Esra ki burası bayağı Esra Ceyhan'a dönüştü.
Evet.
Her şey oldu.
Vermeyeceğim.
Vermeyeceğim.
kitabımı ver falan diye.
Gel bir tokat da atalım da
Ben neler
Ben böyle talk
artık.
çekiyorum siz düşünün.
show yapmak istiyorum. Böyle ya, bu böyle.
Tabii ya.
Ben neler çekiyorum siz
Tabii.
Elçin.
düşünün.
Arkadaşlar bitirmek zorundayım, yoksa polis çağıracağız. Öyle bir program oldu.
Ya evet.
<laughs>
Yani yeni bir şeylere bakıyorum oyun, benim oynayacağım böyle daha başka bir de bir senaryo
Çok merakla bekliyorum. Hı hı.
Ay inşallah beraber yaparız tiyatro.
var. Esas o. Diyor ama çok kavga ettiğimiz için oyun çıkmaz diye düşünüyorum.
Çıkar çıkar.
Oo güzel güzel.
<laughs> Dalga geçiyor olabilir.
Vallahi. Uf, çok güzel.
Çok.
Kavga falan etmiyoruz. Uyduruyor bu arada.
Yo, demin bunun esprisini yaptık ya ona şey
Biz anladık onu. Bu şakalı bir kısım.
Bitmez ki, sabaha kadar
Yani
gönderme yaptı.
sürer.
bu böyle böyle devam eder.
Sabaha kadar.
Ayrıca kavga edebildiğinle oyun yaparsın zaten.
Ve sevişirsin.
Olur.
Allah Allah.
Olur diyor.
<laughs>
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 Herkesten değişik bir yorum geldi.
<laughs>
Olur, Allah Allah falan.
Arkadaşlar Mevzu Aşk'ın sonuna geldik. En ilginç. Yani şu 160 bölümde en ilginç
Mevzu aşkla kavga ve sevişmeyi
Birleşme,
bölümde. Evet,
birleştirip
birleşiriz arkadaşlar.
evet. <laughs> Görüşürüz.
mevzu aşk yani.
<laughs>